Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız model bir dolgu model arkadaşlar. Bunun için iki tane rengime ihtiyacım var ve bir tane de alt ipine ihtiyacım var. Ben yeşil rengimi alt ipiyle birleştirip yaktım arkadaşlar. Bunun için alt ipimi ikiye büküyorum ve bir tane düğüm attım. Arasını açıyorum. Şu şekilde orta parmağıma getiriyorum tam düğüm yerini. Hareket eden kısım aşağıda kalıyor arkadaşlar. Ve iki tane alttan atıyorum dolgularımı. İki tane de üstten atıyorum. Dolgularımın yavaştan aralarını yavaş yavaş açtıracağız arkadaşlar. Şu şekilde hakim olacağız. Kontrol bizde olacak yani. 2, 3. Çok genişlemesine izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Modelin yapısı gereği. 3. Şu şekilde 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane dolgumu yaptım. Şimdi 12 dolguyu genişleterek gittim arkadaşlar. Bundan sonra daraltarak gideceğim. Şu şekilde hafiften, bir anda değil ama bakın şöyle milim oynayacak şekilde daraltma işlemini yapacağım. 1, 2, 3, 4, bakın bu şekilde 5, 6, 7, 8, 9, 10. Genişletirken 12 tane düğüm atmıştım. Daraltırken 10 tane atıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki en önemli nokta, modelin arka tarafından dolgularımı yaptım. Bu şekilde çevirdim. Şu mekikten taraftaki yeri elimle şu şekilde hafif sıktırıyorum. Şimdi yavaş yavaş alt ipimi çekeceğim. Şu şekilde yaprağımız. Ayarlamak için şu yukarıdaki mekiği şu şekilde oynatırsanız ayarlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi alt ipimi yeniden ikiye büktüm ve bir tane tersten atıyorum ki şu yer arkaya düşsün. Yaprağımızı yaptığımız yer. Çok da sıkmadan şu yaprak üst kısma gelmesi lazım. Yaprağın ipi bakın çok sıkınca bu şekilde oluyor. Şunu ayarlayacağım elimle. Tekrardan yapalım arkadaşlar. Alt ipimi ikiye büküyorum. Bir tane tersten atıyorum ama şurayı ayarlarken hiç kasıntı olmayacak şekilde ayarlayıp ikinciyi atarak sıkılaştırıyorum. İpin hareket etmeyen kısmına burada 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Arada bir ipimi bırakmak zorunda kalıyorum. Şimdi buraya küçük bir yazmaya ekleme yeri pırpır yapacağım. 3 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3. Yeniden küçük bir pırpır yapacağım. Ve 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde elimle sıkılaştırıyorum ve alt ipimi burada çekiyorum.
Alt ipinizi asılın arkadaşlar burada. Sıkı olması gerekiyor çünkü. Tekrardan burada şu şekilde alt ipimi ikiye büktüm ve bir tane daha düğümümü attım. Yeniden yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. İpin hareket eden kısmı yine aşağıda kalacak. Parmağımın ortasına alıyorum şuradaki yeri ve dolgularımı yine yapmaya başlayacağım. Diğer yaprağı yaparken olduğu gibi çok yavaştan açtıracağım arasını. 1 2 3. İp bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar elinizden bırakın. Biraz ipin kendine gelmesini sağlayın. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve son genişletme dolgumu atıyorum. Bundan sonra da daraltmaya geçeceğim arkadaşlar. Şu şekilde biraz ipim kendine gelsin diye bıraktım. Şimdi daraltmak için yine aynı şekilde milim oynatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çok küçük milim oynatarak daraltma işlemini yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9 ve son daraltma dolgumu yapıyorum. Modelin ön tarafını çevirdim ve ilk önce alt ipini çekmeden şuradaki mekiğin tarafındaki yeri elimle indiriyorum. Sonra mekiği alt ipimi çekiyorum arkadaşlar. Şu yaprakların birbirine şu şekilde eşit olana kadar ayarlayacağız. Şimdi şu biraz büyük duruyor. Yapraklarımı bu şekilde ayarladım. Şimdi bu yeşille işim bitti ama bunu burada kesmeyeceğim. En son bir işlemi daha var. Bunun için ben yine arkadan atıyorum arkadaşlar. Ve tabii arka tarafa düşmesi gerek bunun. Şu şekilde arkadan attım. Yeşilli ipim daha bitmedi. Şimdi alt ipimi burada tekrardan ikiye büküyorum. Farklı renkimle, farklı renk ipimle daha doğrusu şu şekilde bir alttan bir üstten diye düğümümü attım. İpin hareket eden kısmı yeniden aşağıda kalacak ve buraya çiçeğimin dolgularını yapmaya başlayacağım. Bu tam tur olmayacak arkadaşlar, yarım olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok ilerlemeden şuradaki yeri yakmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. dolgumu da yapıyorum. Modelin şu şekilde ön tarafını çevirdim. Mekikten kalan yerle mekik tarafındaki yeri şu şekilde elimle aşağı indiriyorum ve burada iki tane düğüm atacağım. 8 tane de pırpır yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane pırpırımı yaptım. Bir tane düğüm attım ve bir tane tek şekilde atıyorum. Buradaki bu rengimi kesip yakacağım arkadaşlar. Bu rengimle işim bitti. Alt ipimi çekmeden önce şu şekilde elimle ayarlıyorum. Ve burada alt ipimi çekiyorum. Elimle düzlettikten sonra şu şekilde ortasından tutup birazcık daha asılıyorum arkadaşlar. Şimdi burada yeşil ipimi kesmemiştim. Elimle ayarlıyorum şu şekilde. Şuradaki yer çok geliyor arkadaşlar. Mekiği alttan düğüm atıyormuş gibi yapıp şuradaki yeri ilk yaptığım yaprağın içinden geçiriyorum. Birazcık da çekeceğim. Ve arkaya bir tane arkalı önlü düğüm atacağım. Ve burada iplerimi kesip yakacağım arkadaşlar. Modelin arkasını çevirdim. İplerimden kurtuluyorum.
Modelimizin yapımı bu şekildeydi. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere arkadaşlar.